Arkadaşlar merhabalar. Dün bir tane türev sorusu atmıştım. Orada ufak bir işlem gözümden kaçmış. O yüzden videoyu tekrardan tekrarlıyorum bakın. Siz de tekrardan bir dinlemiş olun. Bakın bize d bölü dx şu f2x'in türevini istiyor arkadaşlar. Biz bunun türevini nasıl buluyoruz? F türev f türev 2x deyip içinin türevini yazıyorsunuz, değil mi? Bize ne diyor burada? İçine eksi 1 yaz dediği için arkadaşlar şunu silip eksi 1 yazdığımızda eksi 2 gelecek. Bize yani şu ifadeyi soruyor kısaca, tamam mı? Şimdi bakın. <clears throat> Bir kökümüz 0. Bir kökümüz ne arkadaşlar? B olsun. Tamam mı? Şimdi parabolümüzü yazalım. Fx eşittir. Bakın x eksi 0 çarpı x eksi b. Baş katsayımız a olduğu için şöyle x eksi b şeklinde yazdık arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi fx'i birazcık daha toparlamak istiyorum. Ax kare eksi ax b şeklinde geliyor. Gördüğünüz üzere. Tamam mı? Şimdi bize neyi soruyor arkadaşlar? F türev 0'ı vermiş bakın. Şu hemen f türev x'imizi alalım. Tamam mı? Hemen bakın 2ax eksi ab geliyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. 0 yazdığınızda eksi 2 gelecekmiş. 0 yazdığımızda burası gider arkadaşlar. Buradan ab eksi ab eşittir eksi 2'den ab'miz 2 gelecek. Tamam mı? Birinci yargımız buydu. Şimdi geldik. Devam ediyorum arkadaşlar. Bakın AB 2 geldi ise siz şuraya arkadaşlar eksi 2 şeklinde yazabilirsiniz. Tamam mı? Eksi 2 şeklinde yazdık. Şimdi fx yerine arkadaşlar 2'yi yazacağım bakın. Ne geldi? 4a eksi 4 eşittir 4'e eşitmiş arkadaşlar. 4a eşittir 8'den a eşittir ne geldi? 2 geldi. O zaman arkadaşlar buradan b ne gelecektir? B de 1 gelecektir. Tamam mı? Tamam dediğinizi duyar gibiyim dostlar. O yüzden hemen bakın şuraya ne yazıyoruz? 2 yazıyoruz. Evet yazdık. Şimdi arkadaşlar bize f türev eksi 2 lazım. Yani şu fonksiyonumuzun tekrardan bir türevini alıyorum arkadaşlar. F türev x yazıyorum bakın. 4x eksi 2 eksi 2 yazdık arkadaşlar. Eksi 10 çarpı 2'miz var. Cevap arkadaşlar eksi 20 gelecek. <clears throat> Umarım anlatabilmişimdir. Arkadaşlar bu arada yorumlar kısmında böyle sürüklediğinizde hype kısmı geliyor. Videoları hype'larsanız da beni çok mutlu edersiniz. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle güzel soruları sizlerle ben paylaşacağım. Görüşmek üzere.